Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Ekrem, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Ve PUBG Mobile'de bugün win almaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada videoma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu videoya 3 gün, bu videoya bir ay süre verelim. Tamam mı arkadaşlar? Bir ay içinde bu videoya 3000 like ve 3000 like ve 3000 like ve 3000 like gelirse Roblox'a başlayacağız arkadaşlar. Abicim ne oluyor ya? Abi. Abi evde ev yok. Ev yok abi. Her neyse arkadaşlar, internet pek çekmedi ya. İnternet bağlantım mı kesik benim? Benim internet niye çekmiyor ya? Arkadaşlar peki. Sen? Arkadaşlar bu arada bu silahla yeni görüntüm var. Yeni aldım. Nasıl, güzel mi? Güzel olanlar yoruma yazsın. Sen abi onların daha güzelleri de var diyenler nerede? Yoruma yazsın. Hatta şöyle yapalım. Abi onun daha güzel, onların daha güzelleri var diyenler yoruma 5 yazsın. Abi ondan güzeli yok diyenler 1 yazsın. Ya da evet 1 yazsın, evet. M4'le şeyin yerini değişelim. M4 severim. Allah M4'ü severiz. M4 200. M4 2'yimdir. Abi ya. Oyun niye kasıyor ya? Allah Allah. Şimdi buralarda bir yerlere yalnız adam atladı. Çünkü videoda görürsünüz. Ben indikten sonra hani binalar tam oluşmayıp bir hata bir şey vardı ya. Orada biri iniyordu ya. Umarım daha bir şey yapmaz. Vallahi ben şuradan UMP'yi alacağım. UMP'yi al. Mermileri de al. Tamamdır. M4'ü yanına al. M4 severiz. Gerçi ben UMP'yi doğru konuşayım, UMP'den yok. Pardon, yanlış söyledim. M4'ten UMP'yi daha çok seviyorum. Oğlum kim nereden çıktı? Nereden çıktı? Bu tarafta. Bu tarafta. Abi o zaman birilerinin savaşı var. Ben de şuradan bir selamünaleyküm diyeyim. Aha gördüm. Gördüm vallahi billahi adamı gördüm. Yanlış da görmedim. Cidden şunun arkasında arkadaşlar. Aha burada, burada, burada geçti. Ananı bacını. Ananı bacını. Oğlum ben.